Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türk yapımı olan Erzurum oyununu oynuyoruz. Hemen başlayalım aslında. Bakacağız işte nasıl olduğunu. Hiç yani tam bilmiyorum ama çok iyi yorumlar da yok. Çok kötü yorumlar da yok. Böyle ortalarda karışık bir yorumları var. Kötü diyen de var, iyi diyen de var yani ama bir de biz bakalım dedik ve bakalım bakalım. Ne bu? Of of oy bir an için tünel hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salak oğlum. Bu soğukta burada ne yapıyorum ben, ne sanıyordum ki kendime? Macera perest mi? Bir an önce ısınacak ve dinlenecek bir yer bulmalıyım. Rastladığım o köylünün dediğine göre ileride imamın evi varmış diyor. Tamam işte. Biz bu soğukta mal gibi. Biz Taylan'ız bu arada. Taylan. Peki. Mevcut hedef imamın evine git. Güzel. Burada koşma hızı falan da var. Tabii biz koşma hızımız olmadan ne kadar yavaşız. Şimdi imamın evine gidiyoruz sanırım. Ne diyor? Hava sıcaklığı eksi 13, giysi sıcaklığı 5, hissedilen eksi 8. Evet, imamın evini bulamazsak ölüyoruz <laughs> sanırım. Koş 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 koş. Saat 3'ü 11 geçiyor. Peki. Biraz yavaşız ama olsun. En azından hız barımız çok hemen bitmiyor. Oo, mezarlar da burada. Abi burası bayağı dağ gibi, yayla gibi bir yer. Türk bayrağımız da var. Aha, evi burası mı ya imamın? Aga be. Ne kadar küçükmüş. Baksana şunu. Yani çıkalım. İçeriden kilitlenmiş. Tamam, buradan giremiyoruz o zaman. Başka nereden girebiliriz? Heh. Buradan girebiliriz. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Diyoruz. İçeri dalıyoruz ve kimse yok. Evet, biz bunları alıyor muyuz? Çok doğru bir şeyler yapıyormuşuz gibi de gelmiyor ama. Tamam, kapatalım envanteri. Nasıl kapatıyoruz? Kömür. Tamam. Burada ısınabiliriz. Al hocam. Başka bir şey. Heh. Ateş yak. Kibrit lazım. Kibrit de vardır hocam. Kola. Kıtlama şeker. Mükemmel bak. Kıtlama şekerle Türk çayı oldu. Kibrit. Heh. Kibritimiz bizim burada. Her şeyi al ya.
Yapacak bir şey yok hocam. Sarımsak aldık. Soğan aldık maşallah. Heh, kağıt. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah şekerler geldi diyecektim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki Gözcü Kulesi'nde bulsun. Allah yardımcınız olsun. Tamam. Demek ki Gözcü Kulesi'nde. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması tahliye çok geç olmadan imamı bulmamız lazım. Tamam. Ateşle mateşle işimiz yok. Biz imamı bulacağız. Biz niye kar pişiriyoruz ya? Neyse karı pişirelim. Sonra bulmaya çalışırız artık kuleyi. Kuleyi çünkü nerede bulacağımı bilmiyorum. Heh. Harita mı? Hedef imamı bul. Aa buraymış. Tamam. Öyle gideceğiz o zaman. Tamam. Haritaya bakıyoruz ve imamı tam olarak şöyle gidersek bulabileceğimizi gösterdi oyun. Daha haritayı açmayı bulamadığım için yeni öğrendim bunu. Güzel oldu yine de. Boş ver olsun. Olur. Gidiyoruz yavaş yavaş. İmamımızın yanına doğru. Yerlerde de bir şeyler var mı? Allah'tan hayvan yok. Hayvan olsa beni burada tek atar. Eşyalarımızdan da işte odun, çanak, bilmem ne bir şeyler var. Bir tane suyumuz var. Ağrı kesici sağlığımızı 10 arttırıyor. Yaprak sarmamız da var. Daha bak çorabımız var. Babet çorap. Olsun değil mi? Sadece biraz enerjimiz düşük. Onun dışında çok da bir sıkıntımız yok. Bence iyi ilerler oyun. Hop. Ne yapabiliriz? Bakalım ne kadar kalmış. Şuraya doğru mu gidiyoruz biraz daha? Aynen. Daha tepelere çıkarıyor oyun. Allah Allah. Oralara çıkamıyoruz ki. Dolanacağız o zaman. Lan, neye takıldık? Heh, evet. Kuleyi buldum. Hocam. Allah. Çok kayıyoruz be. Babet çorapla tabii kayarız da. İnşallah buradan çıkabiliriz. Hop koş oğlum. Koş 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 koş. Düşme düşme düşme. Heh. Nerede lan? Heh. Şuradan da çıktık mı imam yanına geldik. İmam burada mı? Burada olması lazım şu an. Normal. Aa, yapma çok geç kaldım. Abi. <gasps> Eğer bunu okuyorsan muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir, Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziva'yı, Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerlerde olmalı. Demiryolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun. Vay vay benim imamım. Neyse yukarıda çıkıp bakalım bir şeyler var mı? Kapıyı açacağım. İmam zaten öldü. Biz gerçekten geç kaldık. Ama yapacak bir şey yok. Depo sandığında boş. Hiçbir şey yok. Varilimizde de keşke bütün kömürleri alsaydık. Neyse buradaki kibriti al. Başka bir eşya var. Aha bir sürü eşya var. Dürbün aldık. Gofret. Ay. Kola. Güzel. Le kola yalnız. Gördük onu da. Güzel. Kaç hissediyoruz şu an? 3 derece hissediyoruz. Tamam. Burada bir ateş yakarız. Uyuyabiliyor muyuz? He, yo, kendimiz seçiyoruz onu. Güzel. Şurada bir ateşimizi yakıp. Ay, sadece 2 odunumuz var. Ben niye hiçbir şey toplamadım? Neyse yapacak bir şey yok. Yak bakalım. Hemen de uyuyalım. Kaç saat uyuyalım? Sabahın 7'sinde yola koyulunur. 6 oradan. 13 saat mi uyuyacağız oğlum? 12 saat uyuyalım bari. Allah. <laughs> 10 saat uyuyabiliyoruz maksimum. Tamam. Ne bu? Saat gece 12:23 mü geçiyor? 10 saat uyuyamadık mı? Soğuktan uyandık herhalde. Bir daha yaktık. Hocam biraz daha uyuyayım. Uyumana gerek yok mu? Allah kahretsin, olamaz. Amatör hikaye gezgini. Hikaye modunda 2 kilometre yol kat edin. Saat 12'nin buçuğunda biz nereye çıkalım? Neyse. Var ya, ateşte az daha ısınalım da. Şöyle. 37 derece hissediyoruz. Dışarı çıktığımız anda da kaça düşüyor? Hop, eksi 23. Abi biz bu soğukta nasıl dışarı çıkacağız? Abi şu sıcakta ne kadar güzel uyunur. Allah lan, bir saat uyudum yanlışlıkla. De bir saat de uyuyamamış olabilirim. Oyun izin vermedi gibi hissettim. Heh, yemek ve su ihtiyacımız var şu an. Bir su içelim. Suyu bir iç. Tamam mı hocam? Ondan sonra Gofret %20 doyuruyorsa bu 5 doyuruyor, bu da 5 doyuruyor. Bunlar kötü. Heh, beremizi giyelim. Bere giyilir. Güzel. Bu neymiş? Kıtlama şeker. Ay. Neyse şu an bayağı doymaya ihtiyacımız var. %40 oranında doyuruyorsa bunu ye hocam. Türk çayı da bayağı doyuruyor. Demlemek için gereken malzemelerden bir... Tamam, bunu yaparız belki ileriki zamanlarda. Hocam biraz daha uyuyamıyor muyuz? Şöyle, suyumuz da yok bu arada. Heh. Uyuyabiliyoruz hocam. 4 saat uyuyamıyor muyuz şimdi biz? Aa, uyuyamıyoruz. Oyun izin vermiyor. Saat 1 oldu. Bir de dışarı çıkmak istemiyor. Havaya bak, yeşil oldu. Uzaylılar bastı herhalde. Bunun da sönmesine 5 dakika olduğu için biraz sıkıntı olacak. Evet. Saat <clears throat> 1:20 de geçse yapacak bir şey yok. Evden çıkacağız yani. Eyvah. Hissedilene bak. Eksi 32 diyor. Donarak ölmezsek iyi. Bunu da görünce üzülüyorum. Nereye gidiyorduk biz? Yazmıyor. İmamı göm. İmamı nasıl gömeceğiz? Aa! Direkt üstüne basınca gömülüyormuş. Dua okumayı unutmayalım arkadaşlar. Tamam. Herhalde oldu. Avcının kulübesi. Maşallah ne kadar da yakınmış. Bu kadar yakına koymasa mıydınız? 2 saniyede gidiliyor da. Sanırım geldik. Şurası olması lazım. Müzik de çalmaya başladığına göre kesin burasıydı. İçeride yanan ateşle birlikte evi de görmenin verdiği mutlulukla koşuyordum. Koş! Gebereceğiz şimdi. Koş. Avcının kulübesi. Selamünaleyküm. Ben Taylan. Avcısıya sen misin dayı? Aleyküm selam kardeş. Bana Ziya emme de gel hele. Sobanın yanında ısın. Oh, ısınalım. Evet. Bunun yanına nasıl oturuyoruz? İmamın yazdığı gibi seni burada bulduğuma ses nasıl sevindim anlatamam emmi. Nerede buldun onu yazısını kardeş? İmam nerede? Diğerleriyle birlikte gitmiş mi?
Maalesef Gözcü Kulesi'nin yanında donmuş cesedini buldum. Başın sağ olsun. Ben kuleden falan düşmüştür diye düşünüyordum ama herhalde donar. Yapma kardeş, ben çok severdim rahmetli. Allah mekanını cennet eylesin, senin için ne yapabilirim kardeşim? Buradan kaçmak mı istiyorsun? Yani aslında evet. Göktaşı'nın burayı nasıl etkilediğini henüz bilmiyorum ama boşaltmadan anladığım kadarıyla bu etki tehlikeli olabilir. Yani dinle kardeş. Göktaşı'nın dumanının geldiği yerde bir asker kampı var. Avlanırken orada birkaç asker görmüştüm. Onlar sana yardım eder. Kardeş bir de oralarda çok ayı olur. Dikkatli ol. Yandaki kulübeden benim yedek tüfeğimi al, yanında bulunsun. Sağ ol. Ziya emmi. Tüfeği de verdin. Adamın dibisin. Tamam. Eyvallah. Oraya gideyim bakayım diyoruz ve askeri kampı araştıracağız derken şundan da birkaç şey yapalım. Neydi lan, dızlayalım. Odun da dızlayalım. Su da dızlayalım. Sabırlı su mu? Ne yazıyordu lan o suda öyle? Kumaş. Kumaş önemli. Ama daha çok bakalım. Banyoya da bakalım. O kadar aciz durumdayız ki. Ağrı kesici. Buralara çok girmesek miydi? Girmese miydik diyecektim. Ton balığı al. İnşallah kızmıyordur Ziya emmi. Ziya emmi hani gözler %70 kör zaten. Çaydanlığı da al. Başka ne yapabiliriz? Sobada bir şey ısıtabilir miyiz? Pişir desek. Kar eritelim, kar. Sonra susuzluktan geberiyoruz. Kar eritelim. Allah, yanlışlıkla aldık. Pişir pişir. Çay var. Aa, çay yapabiliyoruz. Susuzluğu %20 gider. Soğuğa dayanıklılığı %10 arttırdığı için bence bir çay yapalım hocam. Ne kadar sürüyor bayağı. Oğlum 88 saat 13 dakika yanan soba mı olur? O sırada da biz yandan tüfeği alalım be. Kumaş. Elektronik hurda. Ne işimize yarar bilmiyorum ama. Aha tüfek. Pompalı tüfek. Bunları alamıyoruz. Mermi. Mermi. Kibrit yine. Kibrit de güzeldir. İşimize yarar. Aha. Ne bu? Plastik hurda. Bunu da al. Kumaş kumaş. Kesin önemlidir diye alıyorum ama. Fener. Fişek. Bakalım başka bir şey. Ne olabilir başka? Başka bir şey yok sanki ama. Yok, başka bir şey yok. Bak çıkamadım.
Hızlı hızlı koş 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 koş. Donmayalım. Evet arkadaşlar, biraz şu zaman geçirme taktiğiyle hem saati 8:40 yapıp hem de 5 su 4 çayı toplayıp artık uzun yolumuza başlayabiliriz. Gerçekten uzun, anlamadım mı? Ne oluyor? Hayvan geliyor sandım. Birazcık tırstım. Şu tüfeği nasıl alıyoruz? Heh, tüfekle gezelim. Bir dakika, dolduralım bunu. 8 tane mermiyle de nasıl yaşıyorsak. Neyse, başlayalım bakalım. Uzun yolculuğumuza şuradan gidiyoruz. Dumana doğru. Orada açlıktan gebermek üzereymişiz. Onu yeni fark ettim. Hemen bunu yiyelim. Hemen bir tane daha da yiyelim. Bu ölürüz yoksa. Bir tane su. Gayet güzel. Ama doymadık. Bizim hayvan gibi yiyor bizimki. Abi hiç yiyecek tarzı bir şeyimiz yok mu bizim ya? Neyse, biraz daha bir dayanmaya çalışalım. Belki bir yiyecek mi yiyecek bir şey buluruz. Bu arada tüfeğimizle geziyoruz. Elimizde. Savaşçı gibi koşuyoruz. İşte bu duman nereden çıkıyor olabilir? Bu karın ortasında. Hani yangın çıksa çıkamaz. Ne olabilir burada? Ne olmuş olabilir? Neyse, en azından yolumuz oraya da inşallah biz patlamayız. Ulan eksi 13 derecede nasıl yanıyor olabilir? Allah'ınızı seviyorsanız oraya ne döktünüz? Nasıl çıkardınız, becerdiniz? Terörist olsa beceremez. Siz nasıl yaktınız orayı ya? Bakalım. Ayı da çıkmadı. Şükür. Şurada bir askeri kampa geldik herhalde. Burası mı? Ayı vallahi ayı bak. Evet ayı. <gasps> İki tane ayı var. Burada da var. Ay tek tek <gasps> geliyor. Öl lan. Lan öl. Ya nasıl ölmüyorsun? Senin nasıl bir canın var? Daha nasıl sıkabilirim mermiyi ya? Ancak bunları da yeni mi görüyorum ben? Ya da oyun veriyor bunlar şimdi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Lan aptal emmi. Verdiğim mermiler yetmedi, geberdim işte. Allah Allah.
Nasıl tüfek ya? Kaç mermim var? 8. Bravo. Zaten o nasıl öyle hızlı koşuyor manyak? Ya buna aslında var ya geleceksin. Nerede lan silahım? Çıkardıktan sonra buna geleceksin Ziya'nın kafaya. Neyse ya. Bir daha gideceğiz. Şaka gibi eşyalarımız azalmış herhalde yani. Nacak var. İşçilikten bir şey yapabiliyor muyuz? Sargı bezi yapabiliyoruz. De nasıl kullanalım sargı bezini? Bunun var zaten. Dürbünümüz var. Hiçbirine aha dikiş seti yapabiliyoruz da hiçbirine gerek yok. Yani hiçbirine gerek yok. Bir daha gitmeye çalıştım ve yine bug'a girdi. Yapacak bir şey yok artık. Videoyu burada bitirelim, sonlandıralım. İkinci bölümünü çekeriz yani. En azından çekmeye çalışırız. Elle kayıt yapmayı unuttuğum için ta en baştan başlayınca bir de biraz moral bozukluğu yaşandı. Bu Ziya emmi hiçbir şey söylemedi bize. O yüzden Erzurum'un ikinci bölümünde görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.